Duasını ezberleyeceğiz. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki korona nedeniyle çok okullara gidemiyoruz. O zaman evden işliyoruz. Hemen şu şekilde giriyorum.
Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
Arkadaşlar bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki dersimize bay bay.